Oyun var Metis'ten. A oyuncusu burada. Woxic kill'de başarı var. Çok güzel bir kill daha. Güzel kill. Calyx sızdı. Calyx sızdı. Quibi'yi vurması lazım burada. Önemli bir kill. Yak yakışır sana oğlum. Bravo oğlum sana. Sona kalan oyuncu Afro. Çok güzel oynadık burayı. dört kişi oldukları için fake'li oynadık. Kiroin geliyor. Body ve Crims. Wicadia'dan kill. Wicadia'dan üçüncü kill. Wicadia'dan dördüncü kill. <laughs> Aferin Ali Haydar. Başlayacak. Mayer önden giren kişiyi tekrardan aynı senaryo. Ama bu sefer Wicadia farklı senaryo. Wicadia bu sefer yeter lan dedi adeta. Bir C T flash bu arada. C T flash attık ama Afro Voxy'yi yakalamış. Wicadia hemen A W P'yi yerden aldı. Çok önemli bir pozisyonda. Yakalıyor Wicadia dördüncü kill. Bravo oğlum sana. Oy, xantares. Sıra Wicadia'da gibi. Wicadia'da geri kalan kill'ler aldı ve sona kalan oyuncuyu da woxic yakaladı ve ne oldu bir anda? xantares yakaladı Metis'i. Calyx. Hadi oğlum Calyx. Kaçma Calyx. Fight them Calyx. Kaçma. Helal lan sana.
Of onu gördüm geliyor geliyor.
Daha yavaş yavaş geliyorlar. Biz de geliyoruz. Dört rampayız. Push başladı. xantares. Şiperetlerle kırmızı kafayı yardı. İlk kill'de başarı var. Wicadia'dan çok güzel linkler. İnanılmaz. Kuibi tek kaldı. Woohoo, aldık bu roundu. Ali Haydar saklanıyor burada. woxic de rampaya bakıyor A W P ile birlikte Heaven'da. Calyx'te bu arada body'yi bulmuş. Wicadia burada saklanıyor. Wicadia. Çok iyisin oğlum. Çok iyisin oğlum. Dikkat edin. xantares gap'te. Dikkat edin. İlk kill'de başarı var. İkinci kill'de başarı var. Üçüncü kill'de başarı var. Bir flash çıktı xantares solu da yakalayacak ama trade geldi. Bravo takım. Bravo. Elinize sağlık. Yenmeyi başarıyoruz. Zor da olsa gerçekten.